İsrail'le ticaret sonuna kadar devam ediyor. Yani bunu istedikleri kadar yalanlasınlar. Özlem Hanım çıkmış işte şey diyor, Özlem Zengin. Ya aramadım kendisini, onu da söyleyeyim. Ya gerek yok aramama yani, ben öyle bir insan değilim. Bana cevap vermek zorunda değilsin. Bana cevap verme. Ben kendi düşüncemi söylüyorum. Siz zaten cevap veriyorsunuz. Bu sadece Özlem Hanım özelinde de söylemiyorum. Hiçbir siyasetçi yani bana cevap vermek zorunda, beni aramak, beni rahatsız etmeyin. Beni rahatsız etmeyin. Ben çıkıyorum, düşüncemi kendimce söylüyorum. Ha, zaman zaman sert eleştiriliyorum. Zaman zaman ortada gidiyorum. Ne? Ne? Hayır, cevap hakkını versin ekrandan yani. Ahmet de diyor ki abi diyor öyle söylüyorsun ama diyor senin de haksız olduğun taraf var. Cevap hakkı doğuyor onda diyor. Televizyon çıksın konuşsun yani basında veya mecliste basın toplantısı yapsın veya açıklama geçsin. İlla beni arayarak konuşmak zorunda değil ki Ayşe'si, Fatma'sı, ne bileyim Ali'si, Ömer'i. Yani ben onların söyledikleri sözleri yorumluyorum. Ondan sonra bunun önünü alamayız. Hadi bir şey söyledi, hadi ben bir şey, hadi bir daha, bir daha. Yani arkadaşlar ben sizin ayıracak vaktim yok ki bu kadar çok. Sizin olabilir, benim yok. O yüzden devam edelim. Şimdi burada İsrail'le ticarette devam ettiğini zaten anladık da görüyoruz da. Burada Turan Çömez'in bir şeyi var, mesajı var ticaretle ilgili. Turan Çömez biliyorsunuz meclisin çok çalışan insanlarından bir tanesi. Ali Ağa'dan bir geminin kalktığını söyledi yine. Orayı da not aldım ben zaten buralarda bir yerde. Ben burada. Ali Ağa'dan orada liman var İzmir Ali Ağa'da. Büyük bir ihtimal Sokar'dan. Sokar'ın orada tesisi var çünkü. Sokar'dan Azerbaycan şirketi. Onlar devamlı İsrail'le ticaret yapıyorlar. Buradan İsrail'in, teşekkürler Ahmet, çok mersi. Turan Çömez bunu koydu. İsrail'in Hayfa limanına gittiğini anlıyoruz. Ama daha doğrusu limana vardığında anlıyoruz. Yola çıktığı andan itibaren Sokar'dan çıktı o gemi. İsmini vermiyor ama Sokar. Başka da bir şey yok orada zaten. Ve geminin ismi Kaan Deval. Kaan Deval gemisi ve yola çıktığı andan itibaren bu gemilerde vardır IS sistemi. Onu kapatıyor. Ve Hayfa limanına girdiğinde de açıyor. Orada daha sonra da nerede olduğunu anlıyorsunuz. Zaten Hayfa'da İsrail'in biliyorsunuz liman kentlerinden bir tanesi. 36 saat boyunca vericilerini kapatmış. Ve işte ne taşıdığı belirsiz. Petrol mü taşıyor, silah mı taşıyor, dikenli tel mi taşıyor, kozmetik ürünü mü taşıyor, demir çelik mi taşıyor, ne taşıyor bilmiyoruz. Bu şekilde ticaretin de yapıldığını zaten bir kez daha gördük. Yalan da ticarette harıl harıl devam ediyor diyor Turan Çömez. Evet yani artık yani istedikleri kadar yalanlasınlar. Mesela şimdi Özlem Hanım yine mecliste bununla ilgili konuştu. Bu sefer bu konuyla ilgili konuştu. Çünkü grup başkan vekili kendisi. Soruları o cevaplıyor genel kurulda. Ya dedi işte dedi Petrol de dedi. Evet, biz o anlaşmayı dedi biz kurulmadan önce, AKP kurulmadan önce vardı ve oradan dedi petrol gidiyor dedi. Türkiye buradan dedi para kazanıyor dedi. Ama biz dedi göndermiyoruz. Başka başka ülkelere gidiyor. Oradan nereye giderse de gidebilir gibilerinden bir cümle kurdu. Cümle oraya geliyor yani. Bizim anlaşmalarımız var diyor. İkili anlaşmalarımız var. Biz onları çiğneyemeyiz diyor. Önüne geçemeyiz. Hayır, durdurabilirsiniz yani. Sizin elinizde. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerekirse bu anlaşmayı askıya alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Yani İstanbul Sözleşmesi'ni bile yani bir anda askıya aldınız bir kararnameyle. Ne olacak ki? Yani bunu yapabileceksiniz. Önemli olan yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Yapamazsınız tabii. 2 gün sonra bakın şu da yaşanacak. Şimdiden bence Özlem Hanım ve diğerlerinin, AKP'lilerin ve başta tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın Trump masaya oturtacak. Buna şahit olacağız hepimiz önümüzdeki süreç içerisinde 20 Ocak'tan sonra. Tabii ki size 21 Ocak'ta oturtacak demiyorum Netanyahu'yla Erdoğan'a. Ama bu 20 Ocak'tan sonra Türkiye'nin İsrail politikasında değişim olacağını birlikte göreceğiz yıllar içerisinde veya aylar içerisinde. Oraya atadığı isimler, Orta Doğu temsilcisi, Dışişleri Bakanı olarak lanse ettiği, Savunma Bakanı olarak lanse ettiği, İç İstihbarat uzmanı olarak veya sekreteri olarak lanse ettiği isimlere baktığımızda şahin bir ekip ve savaş yanlısı bir ekip, İsrail yanlısı bir ekip. Ekibin ortak noktası zaten bu. Orta Doğu'da tamamen kalmak isteyen, çöreklenmek isteyen, bir de İsrail gibi bir maşa bulmuşsun artık. Yani her istediğini yapabilecek bir İsrail. Teknolojisi de var zaten. Yani bu bölgeyi titretebilirsin. Zaten titretiyor. Baksana Savunma Bakanımız bile saldıracaklar bize diyor. Hani bir gece gidiyorduk, çıkıyorduk. Libya'ya yaptığımız gibi İsrail'e de çıkıyorduk. Erdoğan öyle diyordu. Şimdi hangi noktaya geldik? Ya korkmanıza gerek yok. Korkmamıza gerek yok. Nereye çıkacak ya? Nasıl çıkacak? Anlatsana bana bunu. Öylesine boştan bir cümle. Yani bir asker kökenli bir savunma bakanının bu cümleyi bile kullanması ayıptır. Ve ülkenin ya benim ordum acizdir demek istiyor. Hayır, Türk Silahlı Kuvvetleri aciz değil. Yani yapısını bilmiyorum şu anda. Ne kadar kuvvetli, eskiye göre kuvvetli midir, değil midir? Teçhizat olarak nasıldır? Bilemem. Bilmem mümkün. İyi diyorlar. Sanayisi işte savunma sanayini geliştirdik diyorlar. Ama esas bunu alanda görürsünüz. Allah korusun. Savaş evlerden uzak olsun savaş. Ama sizin savunma bakanınız çıkıyor diyor ki İsrail bize saldıracak. Ya arkadaş, milletin moralini sen ne bozuyorsun ya? Bozma hakkın yok. O zaman öyle bir tehdit varsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu açıklardın. O tehdidi açıklardın. Onu da açıklayamadım. İyi Partililer, CHP'liler, işte Gelecek Partiler hepsi çıktı. Ortada hiçbir şey yokmuş dedi yani. Konuştuklarından biz hiçbir şey anlamadık dediler. Ve böyle bir durum içerisinde dediğim gibi Trump hükümeti göreve geldikten sonra Erdoğan'la Netanyahu, İsrail, Türkiye ilişkilerinin gelişeceğini düşünüyorum. Bakın şunu da düşünüyorum. Not alın bir yere yazın ya. Not alın yazın. Yani Rahip Brunson örneği de aklımda ve Trump dönemi de aklımda, Erdoğan ilişkisi, Türkiye-Amerika ilişkileri. Erdoğan şunu bile diyebilir. Hamas terör örgütüdür. Hizbullah terör örgütüdür. Bunu demeye çok yakın artık. En azından demokratların böyle bir talebi yoktu. Ama Trump öngörülemez çılgın bir adam. Normal bir adam değil ve o normal olmayan adam Türkiye'den bunu isteyebilir. Ve olacağını, yani tabii ki kesin bir şey söyleyemem ama olacağının emarelerini biz Trump bölgede ilk seçildikten sonra, göreve başladıktan sonra ilk adımlarla göreceğiz. Ve ilk ziyaretini de büyük bir ihtimal Trump ilk ziyaretini İsrail'e yapacak. Bu bölgeye yapacak. Oradan da Suudi Arabistan'a geçecek diye tahmin ediyorum. İki yer. Önce İsrail yapar, ardından Suudi Arabistan, belki Mısır'da yapar. Bakalım Türkiye'yi kendi güzergahı içerisine yapacak mı? İlk durak İsrail olacağını zaten tahmin ediyorsunuz. Savaş kabinesi, atadığı isimler, Netanyahu ile ilişkilere baktığımızda onda bir beis yok. Ama oradan sonra nereye gidecek? İşte o önemli. Dürüst olalım, biz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kimseyle savaşmıyoruz. Zaten savaş isteyen kim ya? Savaş istemiyoruz. Ama <laughs> devamlı olarak işte bir gece geliriz adalara çıkarız. Bir sabah geliriz işte ne bileyim İsrail'e gireriz. Bir gün geliriz oraya gireriz. Bir gün geliriz böyle gireriz. Eksik halkaları tamamlarız. Savaş meraklısı bir yöneten kitlemiz var. Yani yapabilecek değil ama iç kamuoyuna böyle oynayan, böyle mesajlar veren, aslında tehlikeli mesajlar veren bir yönetici kitlemiz var. Yani alışan alıştı artık. Yani ne kadarımız ciddiye alıyor, ne kadarımız almıyor. Ben ciddiye almayanlardanım. Yani o klasik sözlerinden bir tanesi diye düşünüyorum Erdoğan'ın veya başkalarının veya kabinedeki isimlerin. Ama insanların morallerini bozuyorlar. O da ayrı mesele. Hep ansızın geliyoruz. Müjdat'ın dediği gibi gerçekten hep ansızın geliyoruz. Gelmeye de devam ediyoruz. İsrail ile ilişkiler arkadaşlar tam gaz devam. Dediğim gibi soruya lütfen cevap verin. İsrail ile ticareti yapan AKP'yi eleştiren ben ve benim gibi insanlara ne sıfat verilebilir sizce diye bir soru sorayım. O sorunun cevabını da sizden de isteyeyim. Benden de o kadar demiş. Belki Erdoğan Trump ile İsrail'de buluşur. <laughs> Olabilir ya, neden olmasın, her şey mümkün. İsrail'le ticaret bu şekilde.